Spike C'de düştü.
Bela geliyor.
Hey, bela sırası sende şu an.
Gençleştim resmen.
Hadi.
Bu üç.
Clove'dan bela geliyor. Çaresiz duvarı kırıyor.
Korkudan adam ne yapacağını bilemedi.
Bence attı Ace.
Belayı oyna, boş ver oyna.
Mermi yok.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Dört etti.
Son 30 saniye.
Son 9 mermi karga.
Şu köşede galiba.
Geliyor, tut. Gizlice bakmak yok.
Zaman da yok.
Son 10 saniye.
Helal.